Onbaşı Pars bir çam ağacına dayanmış düşünüyordu. Yamtar onun karşısında duruyor, büyüyecek bir tahta parçasına bıçağıyla bir şeyler kazıyordu. Hava karlı fakat Ötükenliler için güzeldi. Yamtar başını kaldırdı. "Biliyor musun? Şu acunda çok salak kişiler var," dedi. "Nereden bildin?" "Suudaklarla konuştum da anladım." "Suudaklar sana ne dediler?" "Yeryüzünde en tatlı işin alışveriş yapıp akça kazanmak olduğunu söylediler." Pars yüzünü ekşitti. "Bu onların salaklığını değil korkaklığını gösterir," dedi. Yamtar anlatıyordu. "Ben onlara savaş mı tatlıdır, alışveriş mi diye sordum. Güldüler. Kendi aralarında kendi dillerince konuştular. Dilleri de hiç insan diline benzemiyor." "Sana ne cevap verdiler?" "Savaşta kişiler ölür. Tat bunun neresinde dediler." Hay salak kötü kişiler hay. Demek savaşın tadını almamışlar. Öküze kımız versen tadını alır mı? Bunlar da öyle. Yamtar öfkelenmeye başlıyordu. Şu Çinlilerle Suudakları hangi tanrı yaratmış? Böyle budun yaratmaktansa yaratmamak iyi. İşleri güçleri yalan dolan. Alçak, korkak kişiler. İşte uzaktan Çinliler geliyor. Onbaşı Pars'ın keskin gözleri çok uzaktan gelen Shen King'le üç Çin subayını seçmişti. Çinliler oldukça hızlı at sürüyorlardı. İki onbaşıya yaklaşınca yavaşladılar, birbirleriyle konuşuyorlardı. Yamtar'la Pars hiç sevmedikleri Çinlilerin yüzlerini görmemek için onlara arkalarına döndüler.